Abi siz Fatih misiniz?
Abi biz Fatih değilik ama.
Konuş artık.
Abi böyle oynasak herhalde Fatih olur o zaten. Peki artık.
Help!
Ah, önünüzde adam önünüzde.
Gel yukarı oynuyorum söyle.
Yukarı adam atladı. Galiba. Bu adamını kurtar, adamını kurtar lan.
Help!
Hop ay senin
Enemies ahead!
Adamını kurtar lan.
pompalına tüküreyim ya. Senin pompalın.
Öndeki adamını kurtar da benim olsun. Meydanda meydanda açıkta.
Enemies ahead!
Şöyle bekle.
Bak kaçtı buraya şuraya.
Enemies ahead!
Şöyle bekle.
Enemies ahead!
Bak burada şurada.
Enemies ahead!
Bekle geliyorum. Solda iki kişi geliyorlar ya.
Help!
Lan nasıl lan?
Eyvah. Arabik, Arabik, Arabik.
Gelmiyor bunlar ya.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Çabuk Onur geldi. Onur arkada. Şöyle kit var mı? Oğlum kim? Kim sıkıyor oğlum bize lan?
Help!
Ne oldu hocam böyle ya? Elimiz ayağımız sesimiz kesildi ya.
Başlarım size ya.
Help!
Ya arkadaş bu ne ya? Bu Arapların nasıl bir MS'si var ya? Canı yok ya. Canı yok abi o adamın ya.
AKM geldi burada Selo. Bitir şunu bitir. Arkadan mı geldi lan?
Aralıyım. Araplarla oynayacak Arap ya. Abi adamların böyle bir mermi vurma yok ya.
Lan Selo can bassaydın ya. Can bassaydın ya.
Abi kadın doğru söylüyor.
4x aramaz mı? Yok.
Abi sıkıntı
Adam önümüzde.
olur adam. Olur. Ha bu.
Vay. Değil lan.
Bu değil mi lan? M7 yapıyorum. O da M7 kullanıyor değil mi? Ha paraşütten iki kişi indi. Çatıya.
Marked a location.
Aynen şuraya indi.
Enemies ahead.
Çatıya değil şuraya indi lan.
Çatıya indi çatıya. Ev tarafa indiler ama.
Ben yukarı indi. Yukarı indi zannettim lan ben.
Arka. Of oğlum lan ne biçim tutuyor lan? Abi bu ne ya?
Bak gelmişler bunlar buradaymış lan.
Hangisi onun?
O atlayanlar buradaymış. Dediğim yere atlamışlarmış.
Hadi.
Bak burada. Dikkat edin.
Abi adama işlemiyor ki ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Aha araba orada lan.
Yok yok.
Düşmedi mi lan hala? Evet. Abi nerede bunlar? Baygınsın bu oğlum, kaç tane vuracağım ya? Yemin ediyorum yok böyle bir şey ya. Ya bizi niye böyle oyunlara atıyor bu ya? Yukarıda yukarıda. Gel gel yukarıda. Yeni avuk almış.
Enemies ahead!
Dur şu aşağıda bak. Şu aşağıda adam var Onur.
Watch out! Help!
Lan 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 burada lan.
Marked a location.
Senin ben oynayacağım onu tüküreyim ya. Pusuyor orada bir yerde ya Onur ya şey. Sağında. Sağ.
Help!
Oğlum ne abi Onur?
Abi şurası ama görüyor musun Memo?
Ya adam nerede ya? Yemin ediyorum gözükmüyor ki ya. Saklanmış o taşın arkasına.
Onu indirirsin Selo. Indirirsin ya.
Bu değil, bu değil ha. Abi nasıl vuruyor ya? Böyle bir şey yok ya. Geliyor. Daha bu Selo. Bomba atar. Uç uç. Bu alan öldürürsen uç. Uç lan bura.
We're the best.